Merhaba arkadaşlar, ben Just for Başka. Bu videoda size tuvalet yapımını göstereceğim. Klozetli. Öncelikle arkadaşlar malzemelerimizi bir sayalım. Bu şeyde istediğiniz bloğu kullanabilirsiniz. Ben kuars bloğunu tercih ediyorum. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle bir blok, şalter, kazan, su kovası, cam şişe ve tuzak kapısı. Evet arkadaşlar, bloğumuzu üst üste iki tane koyuyoruz. Şalteri hemen ikinci bloğumuzun yan tarafına ekliyoruz arkadaşlar. Kazanımızı bloğun ön tarafına doğru koyuyoruz. İçine su dolduruyoruz. Arkadaşlar isterseniz böyle olabilir, isterseniz çok fazla su gör diye düşünürsünüz yani. Boş şişeyle bir tık içinden su alabilirsiniz. Benim tercihim budur. Bir tane tuzak kapısı ekliyorsunuz arkadaşlar. Ve tuvaletiniz hazır arkadaşlar. Klozet kap şeyi, klozet kapağı böyle tuzak kapısı sayesinde açılıyor. Şalteri indirdiğinizde gördüğünüz gibi arkadaşlar tuzak kapısı açılıyor ve klozet kapağı gibi duruyor. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.